Efendim yeniden Ailece'ye hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bayramı konuşacağız. Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü, Psikiyatrist Profesör Doktor Sayın Nevzat Tarhan hocamızla. Hocam hoş geldiniz yayınımıza. Hayırlı bayramlar.
Ee, çok teşekkür ederim. Size de hayırlı bayramlar diliyorum. Ee, Allah'a şükür sağ olun.
Nasılsınız hocam, iyi misiniz öncelikle?
İyiyiz çok şükür. Sizler iyisiniz inşallah.
Çok şükür hocam.
Bayramda iş başındasınız.
Evet hocam, e, biz her bayramda olduğu gibi basın mensupları bu bayramda da iş başındayız.
Evet. Evet.
Allah sağlık versin.
Tabii tabii.
Açıkçası vatana millete dirayet versin. E, biz her zaman işimizin başında olmaktan da mutluyuz.
İnşallah, inşallah tabii.
E, hocam şimdi bayramı konuşacağız sizinle birlikte. E, bayram biraz tatil algısıyla birlikte karıştırıldı son dönemlerde ama geleneklerimizi yaşatmazsak eğer e, ya da ibadetlerimizi yerine getirmezsek çok da bir tadını alamıyoruz. Yani mesela sabah e, namazından sonra bayram namazını eda etmezsek, hatta çoluğu çocuğu alıp gitmezsek camiye, ki şu dönemde belki mümkün değil ama en azından kendimiz gitmezsek tadını alamıyoruz. E, bu değişen bayram algısını merak ediyoruz. Bayramın gerçekten eski bayramlar kadar tadını alabilmek adına e, neler yapmak lazım?
Tabii bu e, iki bin yirmi yılı beş sene on sene sonrasını düşünün. E, özel bir yıl olarak hep tarihte kendi özgeçmişimizde yerini alacak.
Evet.
E, ama bu özel bir yıl. Yani böyle bir şey küresel olarak yaşanan bir durum. Burada <clears throat> ailemizle, ailemle ilgili e, bu yaşanan e, e, pandemiyi e, nasıl e, ailemde e, benim yararıma, benim lehime nasıl çevirebilirim, nasıl anlamlandırabilirim diye sormamız gerekiyor.
Hı hı.
Eğer bunu yaparsak insanın her ortamda, her şartta e, kişi mutlu olabileceği, istifade edebileceği, kendisini daha iyi, daha güzele götürebileceği bir çıkış yolları bulabilir. Yani bu nedenle biz pandemi sürecindeyiz. Eskisi kadar işte e, gidemiyoruz, sarılamıyoruz, el, el öpemiyoruz, uzaktan ancak sevgimizi ifade edebiliyoruz gibi e, düşünüyor insanlar.
Evet.
Fakat bu da e, bu bu e, e, bazı riskleriyle birlikte e, diğer taraftan getirdiği başka kazanımlar da var. Yani şimdi böyle durumda insan ailenin değerini daha çok anlıyor.
Doğru.
Bazı, bazı şeyleri insan kaybettiği zaman onun e, güzelliğini, özelliğini e, anlıyor böyle durumlarda. Yani bu e, sadece gençler için değil, her yaştaki insan için önemli. Yani bunu biz geçici olarak e, katlanmamız gereken bir durum ama geçici olduğunu da unutmadan e, o şekilde e, düşünmemiz, e, o şekilde davranmamızda fayda var. E, ama yani sonuçta pandeminin olması tamamen aile bağlarını koparmak değil. Biz sosyal mesafe derken aslında kastedilen fiziksel mesafe olmalı.
Evet, evet.
Yani sosyal bağları zayıflatmadan fiziksel mesafe e, koyulması gerekiyor. Yani sosyal mesafe e, Batı e, kavramı zaten yalnızlığı seven bir toplum onlar.
Yan, gittikçe yalnızlaşan bir toplum. Yani bu yalnızlaşmanın da bedelini ödüyorlar. Aile Bakanlığı, Yalnızlık Bakanlığı kurma durumunu ihtiyacı hissetti İngiltere.
Evet.
Yani bütün çalışmalarda yalnızlaşma gö- gösteriyor. Şu anda da zaten bu pandemide en çok ölümler bu e, yaşlı bakım evlerindeki kişiler olmuş çoğu, en çok ölümler İngiltere'de, Amerika'da, hepsi birçok o şey İtalya'da, Fransa'da, İngiltere'de hepsinde bu olmuş.
Evet.
Yani bu aslında e, <clears throat> ciddi düşünülmesi gereken bir şey. Yani o genç nesilleri yetiştiren e, kişiler terk edilmiş gibi oluyorlar. Ve bir müddet sonra şu andaki gençler de onlar gibi olacaklar.
Hı hı.
Yani bunu orta ve uzun vadeli düşünmeleri gerekiyor. Yani bu nedenle bu aile bizim şu anda, yani bayram kelimesiyle aile kelimesi o kadar birbirini tamamlayan kelimeler ki, o kadar e, anlamlı kelimeler ki bu bu e, bayramlarda kişi ailenin, yani en güvenli bir alan olarak ailenin kıymetini daha çok anlayacağı bir günler. Çünkü insanın şeyinde var, psikolojik doğasında var. Yani güvende olma ihtiyacı var insanın. Temel psikososyal ihtiyaçlardan en temelde biliyoruz yemek, içmek, üremek var.
Evet.
Ondan sonra güvenlik ihtiyacı var insanın. Kendi güvende hissediyor. Yani çadır ihtiyacı. Yani yemek içmek kadar önemli o. Bu, bu ihtiyacı karşılamazsa ondan sonra diğer sevmek, sevilmek, işte sosyal kabul, kendini gerçekleştirmek gibi ihtiyaçlarını, psikolojik ihtiyaçlarını gidermesinin bir anlamı olmuyor. E, güvenli alanında yeri evdir. Ev sığınaktır, aile sığınaktır.
Doğru.
Ayrıca bayramları bu, bu şekilde düşünmek gerekiyor. Yani şu anda toplumdaki birçok sosyal normlar bozuldu. Sosyal duvarlar yıkıldı. Tek kalan aile. Yani sizin programın çok güzel bir anonsu var. Hikayemizin başladığı yer aile.
Doğru. Evet.
Değil mi? Ve aslında hikayemizin ömür boyunca sürmesi gereken de yeri olmalı.
Evet hocam. Doğru.
Yani biz eğer yani doğduğumuz zaman biz ağlıyoruz, insanlar gülüyor. E, vefat ettiğimiz zaman da biz e, e, gülerek gidebileceğiz. İnsanlar ağlayacak arkamızdan.
Evet.
Böyle bir hayat sürdük mü, sürmedik mi? Yani bu, bütün bunlar bu bir hayat, bir yolculuktur. Bu yolculukta herkes dünyada misafiriz. Herkes bir sınavdan geçiyor. E, istisnası olmayan tek e, gerçek vardır. O da ölüm gerçeği. O halde hani Sokrates'in meşhur şeyi var ya, niye, niye ölümden korkmuyorsun diyorlar ona.
Evet.
Diyor ki ben ölümden niye korkayım ki diyor. Yani her gününü hayatın son günü gibi yaşayan ölümden korkmaz ki diyor.
Evet.
Nedir? O değerler erdeme inanıyordu. Hayatın amacı erdemli yaşamak diyordu. Ve erdemli yaşamak için elinden geleni yaparsa o yaratıcıya kavuştuğu zaman vazifesini yapmış gibi olacağını düşündüğü için o, o güvene, o rahatlığa sahipti. Bu aile burada bizim iyi çocuklar yetiştirmemiz için en önemli, en verimli ortam.
Evet.
Onun için aileyi biz güçlü tutarsak iyi çocuklar yetiştirir. Bir, yani bir annenin, bir babanın iyi iş adamı olmaktan, iyi bir iş kadını olmaktan daha ön, iyi bir çocuk yetiştirmek daha mı önemsiz?
Evet.
Yani bunun için iyi çocuk yetiştirmek en önemli bir toplumun, yani en önemli kaynak insan kaynağıdır bir toplumun.
Hı hı.
İnsan kaynağını iyi yetiştirmezsek, buna yatırım yapmazsak biz fabrikalar kurmuşuz, neye yarar ki? Yollar, köprüler yapmışız, neye yarar ki? Yani onu kullanacak çocuklarımız, torunlarımız ona layık ol, ol, olamazlarmış.
Hı hı.
Çünkü iyi bir aile ortamı olmazsa. Yani bunun için bir bayram da böyle durumlarda insanın sevdiklerini hatırladığı, e, şu anda sarılamasa bile e, e, sanal olarak gönlünü alabileceği, e, bir hatırını sorabileceği e, bir şeydir. E, zaman dilimidir. Bu şekilde düşünürsek, yani hiç olmasa bak, ileri yaştaki insanların en büyük ihtiyacı nedir biliyor musun?
Evet hocam.
Fikrinin sorulmasıdır.
Hı hı.
Bir konuda onun görüşünün alınmasıdır. Onlara en güzel hediyedir. Hiç öyle şunu bunu hediye almaya hiç lüzum yok. Yani ona mesela bir gelin kaynanasına dese ki ya sen şu yemeği çok güzel bir tarif eder misin, ne güzel yapıyorsun dese, o vesile bayramını tebrik etse ona verdiği en güzel hediyedir. Yani hediyeleşmek demek sevgi dilidir.
Hı hı.
Sevgi dillerinden birisi tebessüm hediyeleşmektir. Mesela güzel söz hediyeleşmektir.
Evet.
E, bu e, bu gibi hatır sormak, e, konuşmak, e, bunlar hepsi tek e, sevgi dili, tek fiziksel temas değil ki, tek sarılmak değil ki.
Hı hı.
Sevgi dili yani insanın e, güzel birkaç tane söz söylemesi, sevgi dolu bir bakışı, bir tebessümü, bunların hepsi birer hediyedir. Bu hediye cömerti olalım. Sevgi cömerti olalım. Ya bunu yaptığımız zaman emin ol, sevgi cömerti bayramlar için çok uygun bir kelime. Mesela sevgi, sevgi. Herkese te- tebessüm edelim, herkese iyilik yapalım, herkese küçük hediyelerle çocukları sevindirelim. Ta ki çocuklarımızla bayram, onların kolektif bilinçaltlarında bayram güzel bir gün olarak kalsın. Ve bize kaldı bir toplumda, kolektif bilinç altında kaldı.
Kesinlikle. Hı hı.
Onun için hep eski bayramlar deriz. Aslında eski bayramlardan kastedilen kendi çocukluğumuzun bayramlarıdır, özlemidir. Çünkü çok güzel hatıralar vardır onunla ilgili.
Yani hocam Kesinlikle. Yani şu anda çocukların ihtiyacı olmasa da, çok güzel kıyafetleri olsa da bayramlık alalım. Yani e, maddi açıdan bir beklentileri olmasa da harçlık verelim ki bayramın farkını açıkçası anlamış olsunlar.
Tabii. Tabii.
E, bayramın ne olduğunu bilmiş olsunlar. Bizim kadar yaşamamış olsalar da bir bayram, yani diğer günlerden dünden farklı bir gün olduğunun farkına varsınlar, değil mi hocam?
Tabii.
Bak, kültürel emperyalizme karşı bir toplumu koruyacak şey kolektif bilinçaltıdır.
Evet.
Kolektif bilinçaltı da bak yani kültürlerdir, geleneklerdir, ortak değerlerdir, ortak anlatılardır, hikayelerdir. Bunlar hepsi kolektif bilinçaltıdır. Eğer bunları biz kendi hikayemiz yoksa, eğer başka kültürün hikayelerini çocuklarımıza anlatıyorsak kolektif bilinçaltını kaybediyoruz.
Evet.
Bir müddet sonra kültürel emperyalizmin nesnesi olup elli sene sonra dünyada birçok toplum yok olacak. Biz onlardan oluruz.
Evet.
Onun için yerel olmadan evrensel olunmaz. Yerel değerlerimizi, yerel e, hikayelerimizi, yerel yerel e, geleneklerimizi korursak eğer e, daha çok başkaları da bize ona göre daha çok saygı duyar. Batı toplumu ona göre daha çok saygı duyar bize.
Evet, evet. Hı hı.
Çünkü gidip onların çok iyi çaldığı müziği gidip onlara çalmak, onları onlara sizi küçümseyerek dinliyorlar öyle durumlarda. Ya bu bizim müziğimiz zaten ha. Bizi bir, bir T R C T R satıyor diye.
Evet, evet.
Halbuki gidip orada kendi e, aranjmanımızı yaparak satabilsek, kendi kültürümüzden bir şeyler katarak anlatabilsek, o zaman ayakta alkışlar insanlar.
Evet.
Size saygı duyarlar. Onun için yani bizim bu durumda modernleşmek demek, e, teknoloji anlamında modernleşmek çok önemli. Ama kültürel anlamdaki modernleşmek, kültürünü terk ederek modernleşmek yanlış bir e, metodoloji. Yani bunun için biz burada, aileler burada direndi bu kültürel sömürüye karşı.
Hı hı.
En, en çok direnen kurum aileler oldu. Şu anda aileler de sarsılıyor artık. E, aile kendisini korumakta zorlanıyor şu anda.
Hı hı.
Çünkü boşanma hızı arttı. E, birçok e, e, çocuklar evden kaçıyorlar. Suç, suç ve şiddet olayları artıyor. Yani bu nedenle muhakkak yani bir gelecekle ilgili yapılacak en önemli şu anda çılgın proje aileyi e, e, koruma ve geliştirme projesi olmalı bence.
Evet, evet, kesinlikle hocam.
Evet.
E, bir de hocam şimdi az önce bizim hikayemizi okumamız lazım, söylememiz lazım e, diye çok güzel bahsettiniz. Böyle bir dönemde Kurban Bayramı'nda Hazreti İbrahim'den belki bahsetmek lazım. Hazreti İsmail'den bahsetmek lazım.
Tabii.
Yani e, bazen işte kurban a, aynı zamanda bir e, hayvan katlidir vesaire gibi saçmalıklarla da karşı karşıya kalabiliyoruz. E, bunu bizim medeniyetimiz ve kültürümüzle yoğurup çocuğumuza, e, geleceğimize çok tatlı bir şekilde anlatmamız lazım, değil mi?
Tabii Kurban Bayramı'nda maddi ibadetin yapıldığı bir Kurban Bayramı.
Evet.
Yani maddi bir, mali bir ibadet.
Hı hı.
Mali ibadet, hayvan kesiyorsun. Yani et, doğru dürüst et yemeyen insanları sevindiriyorsunuz.
Evet.
Yani et, et yani şu anda bunu e, kurban kesmeye e, böyle e, ka, ka, şiddet olarak gören kimse bir e, lokantaya gittiği zaman biftek yemiyor mu?
Evet.
Yani onunla ilgili en güzel etlerden bir şeyler yemiyor mu?
Hı hı.
Peki yoksul insanlar bunu yemesin mi?
Evet.
Yoksul insanları, dezavantajlı insanları e, keserek, e, kesilen kurbanlardan vererek e, onlara bir, e, güzel, bir güzellik yapmak, bunun neresi vahşet ki?
Evet.
Yani bunun için burada tamamen yani ön yargılarla, yani bir, yani bir kişi, bir kimsenin algısı neyse onun gerçeği odur.
Hı hı.
Onlar öyle algılıyorlar. Kendi gerçekleri de öyle oluyor ama hakiki gerçeklik değil onlarınkisi. Çünkü onlar önemli değil. Bak, kurban kelimesi Arapça kökeni kurbiyetten geliyor. Yakınlaşmak.
Evet hocam. Evet.
Yani burada Hazreti İbrahim Allah'a yakınlaşmak için kurban, burada kurban keserek, yani bir mali ibadette bulunarak bunu yoksullara dağıtarak bir şekilde Allah'a bir adım daha yaklaşmaya vesile olmuş kurban.
Evet. Evet.
Yani demek ki biz kurbanın asıl manası burada bir sembolik bir bayramdır kurban. Yani burada eti kesmek, hayvanı kesmek, et dağıtmak, bunlar hepsi birer e, sembollerdir.
Hı hı.
Asıl kesecek kurban en sevdiğimiz şeyi Allah yolunda kurban edelim.
Evet.
Mesela Hazreti İbrahim'i düşünün. Yani demiş ki eğer bir oğlum olursa e, en sevdiğim şeyi senin yolunda kurban edeceğim diye dua etmiş zamanında.
Hı hı.
Dua etmiş. On sene çocukluk ergenliğe geldiği zaman imtihanı başlıyor onun.
Evet.
Bakalım Hazreti İbrahim sözünde duruyor mu, durmuyor mu? En sevdiği şey ne?
Hı hı.
Kurban et diyor, rüya görüyor. En sevdiği şey bir düşünüyor, bakıyor ki oğlu İsmail.
Evet.
Onu kurban edecek. Sonra üç defa aynı rüyayı görünce yani bu, bu, bu sefer sadak, o sadakatinden imtihan oluyor.
Evet.
Orada. Ve Hazreti İsmail de bunu duyduktan sonra itaatiyle imtihanı kazanıyor.
Kesinlikle hocam.
Yani onun için burada bu, bu bizim de imtihanımız var burada.
Hı hı.
Onun için burada kurbiyet Allah'a yakınlaşmak için bir vesile olmaktır. Ben nasıl bu Kurban Bayramı'nda e, yaratıcıma nasıl kurbiyet edebilirim, yaklaşabilirim, bir adım nasıl daha yaklaşabilirim? Onun için ne yapmam lazım? İşte dezavantajlı insanları görmem lazım, yoksulu düşünmem lazım. Allah'ın rızasına, yani ibadet için şöyle söylenir, ibadet Allah'ın e, ilahi rızayı hedef alarak işlek yapmaktır.
Evet.
Kulluk da, kulluk nedir? Kulluk da yaratandan gelen her şeyi kabul edebilmektir.
Hı hı.
Burada ikisi de bak burada yani bu yani Allah'la bağımızı düşünmemiz gerekiyor insan. Yaratıcıyla bağımızı düşünmeden bir insan dindar, dindar eğer yaratıcıyı düşünmeden ibadet yapıyorsa onun adı gardırop Müslümanlığıdır.
Hı.
Şekilde böyle yapıyor. Şekilci bir Müslüman. O ilahi hedefe uygun değildir.
Evet, evet hocam. Hı hı.
Onun için ilahi hedefe uygun bir Müslümanlık şu anda nedir? E, kalbini Rabbine açmaktır. Ayet-i kerime bu söylediğim.
Evet.
Onun için insan kalbini yaratıcıya açarak bağını ona bağına kurmak. Kalbini Rabbine açarak gününü başlayan, o günü geçiren insan içinde kötücül bir duygu geldiği zaman, kötücül bir his geldiği zaman, bir yalan söylemek, kul hakkı geldiği zaman o kalbi bağ olduğu için hemen içindeki vicdanındaki bir iç ses diyecek, yapma diyecek, hayır diyecek.
Hı hı.
İç ses, yani şu anda ben Müslümanım diyen bir insan kul hakkı yiyorsa, yalan söylüyorsa, her türlü kötülüğü yapıyorsa vicdanındaki iç ses, o sesi çıkmıyor o iç sesin vicdanında. Çünkü dindarlığı içselleştirememiştir bu kimse.
Evet. Evet.
Yani onun için bu, bunu yapabilmek, hatta kurban ederken en önemli kurban edecek nedir biliyor musunuz? İçimizdeki kötücül hisleri kurban edelim önce.
Kesinlikle. Kesinlikle hocam.
Evet, bunu edebilirsek o zaman biz kendimizi iyiye ve güzele doğru yaklaştırmış oluruz ve hayat hayatımızın sonuna geldiği zaman sınavdan işte e, artılarımız eksilerimizden çok olarak o sınavı tamamlama e, mümkün olabilir ancak.
İnşallah.
Bu niyetle gitmek en azından.
Evet.
Yani bu niyetle gidersek, çünkü yaptıklarımız bizim için Allah'ın verdiği bizim nimetlere karşı yaptıklarımız karşılamaz ki. Yani sadece bizim insan olmamız, bırakın ağaç, kuş, böcek, taş olmamız, insan olmamız sadece varoluşumuzun kirasıdır.
Evet.
Onun için kiramızı ancak ödemiş oluruz. Onun için burada daha fazlasını en azından karınca gibi o yolda olmaya çalışmak.
Hı hı.
Evet.
Kesinlikle hocam. Bu vesileyle e, Kurban Bayramı'nda e, son olarak şunları söyleyelim hocam. Sizden de ben duymak isterim. E, fiziksel mesafemizi, maske, hijyen e, ve mesafeyi e, elde edeceğiz. E, artıracağız fiziksel mesafeyi ama duygusal mesafeyi de oldukça olabildiğince azaltacağız değil mi hocam?
Tabii tabii. En önemlisi şey, aile bağlarını koruyacağız ama fiziksel mesafeye dikkat edeceğiz.
Evet. Hı hı.
Yani sarılmak yerine dirsek selamı verelim, gönül selamı verelim.
Hı hı.
Bu bayramda böyle geçsin. Hayatımıza bu, bu böyle bir çeşitlilik de olsun.
Evet.
Böyle düşünelim. Yani e, e, bunu e, özellikle hani belki ailede birinci derece arasında bu, bu kadar e, katı olunmayabilir ama özellikle e, şeylerle, sık sık görüşmediğimiz kişilerle e, muhakkak e, burada e, hiç acımasız.
Hı hı.
Fakat ben bakıyorum toplumumuz çok güzel alıştı.
Evet.
Hatta bir minibüse böyle birisi maskesiz girerse hemen orta, oradakiler toplu olarak uzak arıyorlar.
Uyarılıyor. Evet.
Yani ben televizyonlardaki bazı böyle istisnaları genelleme gibi anlatıyorlar. Hiç öyle değil.
Evet.
Toplumumuz çok bilinçli davrandı. Yani büyük ölçüde uyuyoruz. Yani tek tük örneklere bakıp da biz şey yapmayalım.
Kesin.
Yani genelleme yapmayalım.
Kesinlikle hocam. Ba- bayramda da e, bu duyarlılığımızı devam ettirelim.
Evet. Tabii.
Çok sağ olun hocam.
Devam ettirelim. Geleceğimiz için çok önemli bu. Evet.
Kesinlikle çok çok sağ olun hocam. Çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık.
Rica ederiz, rica ederiz. İyi bayramlar size de, hepinize de.
Hayırlı bayramlar hocam. Çok teşekkürler.
Bütün e, dinleyenlerimize, bütün e, bayramda çalışanlarımıza, T R T'nin bütün emekçilerine hepsine iyi bayramlar diliyorum.
Çok sağ olun hocam. Ağzınıza sağlık. Hoşça kalın. Kolay gelsin size de.
Estağfurullah, estağfurullah. Rica ederim. Hoşça kalın size.
Efendim Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü Psikiyatrist Profesör Doktor Sayın Nevzat Tarhan hocamızla bayramı, bayram algısını konuştuk.